Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar san kiriaka.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yanımda tantunici kardeşim var. Yani Motar. Evet abi, nereye atlayalım kardeşim? Atla da kente gelen var. Bak gelen var. Abi hemen taktik değişikliği yapıyorum. Normalde evlere atlarım. Ama şuraya gelen var mı? Şu aynen iki kişi geliyor ama şu şeye, fenere biri iner diye düşündüm de inmedi. Beni yanılttılar. Bakayım. Yanılttılar. Bakayım. Aha gelen var. Gelen var, gelen var. Ha senin eve iki kişi atladı kardeş, gitme oraya. Evet izliyoruz. Nazif nasıl ölecek? Sakiniz kardeş, sakiniz. Sıkıntı yok. Hiç, hiç sıkıntı yok. Oha. Kardeş tutmayın beni, tutmayın, tutmayın. Kanka, aa yapma be. Evet arkadaşlar. Tantunici kardeşim yediler orada. Beni de birazdan yiyecekler. Oha! Bıçak niye attı? Oha lan, dört seviyeyi bıraktım. Geliyorum kardeş. Sen bu evde miydin, arkasındakinde mi? Şu benim Groza'ya mermi bulma. Şurada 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 şurada. Aa bana geliyorlar. Kaç. Topuk. Topuk topuk, tamam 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 tamam, siz daha iyisiniz, tamam. Tamam tamam arkadaşlar. Oynasın kanka.
Karnına tak tak tak.
Ulan siz kimin kardeşini vuruyorsunuz lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan kardeş? <laughs> Bıçağı nasıl bastı baba? Deli gibi gülerim abi, deli. Tamam kanka, şuradan iki mermi alayım da. Tamam kardeşim, hemen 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 yapacağım bunu. Ama şeyimde mermi yok kanka be.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Oh be, mermi buldum, tamam kanka, şuradan da bakayım mermi var mı? Oo, bunu da buldum. Sinip mi var? Of be. Kardeşim. Bozdu ama. Araba var mı kardeş? Araba yok be. Ara. Tamam kardeşim, hemen. Etme tantunici. Aha, araba geliyor. Aha topuk. Lan. Lan! Ulan bu neydi? Bu nereden çıktı? Bu adamda dört seviye vardır. Yokmuş. Kaydı kaydı. Kaymasa zaten onu vururdum. Ama kanka o nasıl ölmedi o kadar mermiye ya? Of be. Artı yedi groza mı?
Tamam kardeş, şunlara da bakayım hemen. İşte ben de ona şaşırdım. Bir tane kart çıkmadı. Burada birbirini vurmamış bu adamlar herhalde, ağzına tükürüp. Oyna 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 oyna. Tepede mi? Tepede mi? Şurada mı? Oh. Ulan adam baygınmış, sen nasıl gördün? Arkada. Şu bizi arkadan sıkanlar nerede? Ha burada. Oo güzel vurdun, güzel vurdun. Rushlayın oğlum bana, rushlayın. Ah be, kaçırdık. Uf uf uf. Ben ben almadım. Şunda karım var abi. Kar var. Deagle almış, şakala bak. Lan senin ne haddine Deagle almak? Şurada bir Deagle mı vardı bunda? Yok. Hadi abi, hadi abi. Şuradan bir kar daha.
Vallahi tahmin ettim de baktım ha.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Lan! Lan! Emre seni vuracağım dedim oğlum. Vallahi kanka hızlı öldü adam. Sen bana vurdun oğlum, sen bana vurdun sen. Bir, iki. Sen ne yapıyorsun? Adamda dört seviye varmış harbiden kanka. Onda kar var ha. Yok ya. Sen öldürsün. Uhuhuhu. Kaç kill aldım kanka? on beş mi? on beş kill. Tertemiz. Tertemiz. Eyvallah.